Hoş geldiniz. Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Murat Yılmaz arkadaşımıza ait Hyundai Accent bir nokta beş Admire e, Common Rail dizel aracı inceliyoruz. Aracımız C segmenti bir araç.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hepinize merhaba. Mehmet Balon arkadaşımızın YouTube kanalında tanıtmış olduğu e, arabamızın e, merak etmiş olduğunuz konuları Mehmet Balon'un YouTube adresinde e, yorumlar kısmına yazarsanız oradan istemiş olduğunuz bilgileri yanıtlarız. Ayrıca arkadaşlar benim de e, bir kanalım var. Ümraniyeli Murat olarak. Ben e, kendim bir e, ciddi manada hayvan severim. Aynı zamanda güvercin besliyorum. Olur ya içinizde meraklı arkadaşlarımız olabilir, güvercine gönül vermiş olanlar. Ümraniyeli Murat YouTube kanalından e, istemiş olduğunuz yorumları yazarsanız e, onunla ilgili de bir takım bilgiler söyleyebiliriz, sunabiliriz size. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.
Aracımız iki bin üç model arkadaşlar. Yani bu e, araç iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, sekiz ve iki bin sekize kadar bu araç e, üretildi. Gerçekten zamanında tutulmuş bir araç. Hatta bunu ticari taksi e, olarak da bayağı kullandılar taksici esnafı. Aracımız bin dört yüz doksan üç santimetre küp hacminde seksen iki beygir, yüz seksen yedi Newton metre torka sahip. Ayrıca aracımız arkadaşlar üç silindirli bir araç. Dediğimiz gibi zamanın ekonomik sorunsuz araçlarından bir tanesiydi. Aracımızın ağırlığı bin yüz elli kilo civarında. Bu, e, bin yüz yirmi ile bin iki yüz kilo arasında aracın donanımına göre değişiyor kilosu. Sıfırdan yüz kilometreye aracımız on dört saniyede çıkıyor. Şehir içinde yedi nokta iki litre, şehir dışında dört buçuk litre ve ortalamada da beş nokta beş litre gibi bir ortalama yakıt tüketimine sahip aracımız. Aracımızda donanım olarak arkadaşlar elektrikli dört cam var. Onun haricinde işte elektrikli aynalar var. Klima var, A B S var. Ayrıca arkadaşlar aracımızın üç yüz yetmiş beş litrede arka bagaj hacmi var. C segmenti bir araç dediğimiz gibi. C segmenti bir araca göre çok fazla değil ama normal bir aile için gerçekten yeterli bir e, değer. Araç yan taraftan baktığımız zaman da görüyorsunuz. Görünüş olarak çok fazla göze çarpmayan normal bir araç görünümünde. Aracımızın ön tarafında gördüğünüz gibi görüş açısı güzel olan bir camımız var. Büyükçe bir cam. Onun haricinde sileceklerimiz mevcut. E, su fıskiyelerimiz kaputumuzun üzerine konumlandırılmış. Aslında e, gizli olsaydı daha iyi olabilirdi. Araçta ufaktan böyle motorda e, kaput kısmında ve e, üst kısmında birazcık e, boya yanıkları var. Bu da araç Antalya'dan gelmiş bir araç.
Yani biraz fazla güneşte kalmış tahminimize göre. Ama aracın kaportası falan temiz. E, değişen bir parçası yok bildiğim kadarıyla. Aracımızın gördüğünüz gibi farları normal bir şekilde. Farlarımız var. Halojen lambalarımız var. Yan tarafta böyle sarı. Ee, burada da sinyallerimiz var. Onun haricinde ön tarafta e, marka logosu tam ortaya konumlandırılmış. Hava ızgarasının ortasında. Hava ızgarasının çevresi de U şeklinde bir e, krom kaplamalı çerçevesi var. Güzel duruyor. Ön tarafımız zaten gövde renginde tamponumuz. Tamponumuzun alt taraflarında da sis lambalarımız mevcut. Hava girişlerimiz de gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Yani aracımızın önden görünüşü gayet güzel, şık bir araç. Yan tarafa doğru geçince arkadaşlar gördüğünüz gibi on dört inç jantlarımız var. Ön tekerleklerimiz disk. Arka, arka, telek, arka tekerleklerimiz de kampana frenlere sahip. Ayrıca jantlarımızda sac jantlar var. Yani çelik jant değil bunlar. Kapak var üzerinde. Ön çamurluğumuzda gördüğünüz gibi Common Rail dizel yazısı var. Onun üzerinde de hemen sağ ve sol sinyallerimiz mevcut. Aynalarımız elle manuel olarak katlanıyor. Ee, ama içeriden elektrikle ayarlanabiliyor. Cam kenarlarımız ince siyah fitiller var. Aracın e, kapı kolları e, siyah plastik. Ayrıca kapılarımızda ve aracın yan tarafında gördüğünüz gibi siyah plastik çıtamız var. Marşpiyelerimizde e, farklı bir malzeme kullanılmamış. Tekerleklerin hemen arkasında böyle çamurluklarımız da var. Aracın yan tarafı böyle arkadaşlar. Arka tarafa gelince gördüğünüz gibi bir tane radyo antenimiz var. Camlarımızda rezidanslarımız var. Şöyle gösterelim. Onun haricinde tam ortada bir fren lambası var. Arka bagaj kapağımızda gördüğünüz gibi gayet normal görünümlü. Stop lambalarımız biraz irice. Altta gördüğünüz gibi beyaz e, geri vites lambası. Yan tarafta hemen sinyal. Sinyalimiz mevcut. Tamponlarımızda gövde renginde aynı şekilde ve sol tarafta da bir tane sis lambamız var. Onun haricinde bagajımızın hemen ortasında konumlandırılmış bir marka logosu. Alt tarafta da gördüğünüz gibi burada da bir lambamız var. Plakayı göstermek için. Burada sol tarafta Hyundai logosu, sağ tarafta Accent ve altında da gene Common Rail dizel motor versiyonunu gösteren yazılarımız mevcut. Arkadaşlar arka bagajımızı anahtarla ya da içeriden açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bagaj hacmimiz üç yüz yetmiş beş litre dedik. Ee, bagaj içinde plastik kaplamalar var. Ön taraftaki koltuklarımız gördüğünüz gibi katlanabiliyor. Şurada bir lambamız var. Burada hoparlörlerimiz alttan gözüküyor. Yani izolasyon olarak bagajımız biraz zayıf. Bunun altında hemen istepne lastiğimiz var. Buraya da böyle bir askılık falan koymuşlar.
Yan taraflarda böyle askılıklarımız var. Gördüğünüz gibi. Arka bagajımız da böyle arkadaşlar. Yani C sınıfı bir araca göre belki C segmenti bir araca göre belki birazcık zayıf olabilir ama yani küçük hacimli olabilir ama yeterli bir hacim. Ayrıca bagaj kapağımız da gördüğünüz gibi böyle bir herhangi bir el tutamağı yoktur. Ama böyle tutup kapatabiliyoruz. Bir de aracımızın arka iç kısmına bakalım arkadaşlar. Arka kapımızın açılış hassasiyeti gerçekten güzel diyebiliriz. Kapı için döşemesi plastik ama dandik bir plastik değil. Güzel. Onun haricinde hemen şurada bir de kilit var. Çocuk kilidi. Onu da gösterelim. Kapı içi gördüğünüz gibi kumaş. Burada böyle bir kilidimiz var. Kapı kilidi. Kapı açma kolumuz var. E, otomatik cam düğmemiz var. El tutamağımız var. Herhangi bir cep veya hoparlörümüz yok arka kapımızda. Arka koltuğumuza gelince arkadaşlar e, yapısı kumaş. Gerçekten kumaş kalitesi de bence güzel, iyi bir kumaş var. Onun haricinde gördüğünüz gibi burada emniyet kemerlerimiz, arka baş dayamalarımız, arkada hoparlörlerimiz var. Kapıya koymamışlar. Aslında daha iyi olmuş. Boşuna ağırlık yapmıyor kapıda. Onun haricinde tavanda gördüğünüz gibi askılıklarımız mevcut. Ortadaki şaft tümseğimize gelince gerçekten yokla var arası bir şey. Gerçekten hani öyle çok fazla yok. Şu ortadaki kısımda bir adet e, küllüğümüz mevcut. Ayrıca şurada bir de bardaklık gibi bir yerimiz var. Yani bardak koyabiliriz. Ar-, e, ön koltuğun arka kısımlarında da gördüğünüz gibi ceplerimiz mevcut arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Aracımızın oturuş pozisyonu da böyle arkadaşlar. Ben ön koltuğu kendime göre ayarladım. Ee, onun haricinde oturuş pozisyonu rahat bir şekilde oturuyorum şu anda. Yani dört beş parmak önümde alan var. Başımın üstünde de şapka da var hatta. Şöyle çıkartalım. Gördüğünüz gibi güzel bir alanımız da mevcut. Arka oturuş pozisyonu böyle. El tutamaklarımız var arkada. Şimdi bir de ön tarafa bakalım. Ön kapı açılış hassasiyetimiz de gayet güzel. Sonuçta on sekiz yaşında bir araç ve kapıların açılışı gerçekten çok iyi diyebilirim. Kapılar gördüğünüz gibi tertemiz. Tabii şurada birazcık soyulmalar var. Sonuçta on sekiz yaşında bir araç. Bu altta bir hemen cebimiz var. Şurada güzel, e, bir kısım var. Buraya bir şişe, su şişesi rahatlıkla sığar. Onun haricinde el tutamağımız var. Ön kapılarda hoparlörlerimiz var. Burada bir otomatik cam düğmemiz. Yani cam kilitlerimiz, cam kilidi düğmemiz var. Dört camımız otomatik. Hemen burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ayna ayarları var. Şöyle ortada boşta sağ sol. Şöyle sağ ayarlarımızı yukarı aşağı yapıyoruz buradan. Sola aldığımız zaman da gördüğünüz gibi hemen şöyle yakından göstereyim. Sağ, sol aynalarımızın ayarlarını buradan yapıyoruz. Onun haricinde şurada da kapı kolumuz var. Aracımızın Ön kapısı da böyle. İç tarafa geçince de gördüğünüz gibi on sekiz yaşında bir araç ve koltukları tertemiz. Az önce arka koltuklarda da dediğimiz gibi kaliteli sağlam bir kumaşı var gerçekten koltuklarımızın. Hemen sol tarafımızda gördüğünüz gibi burada hava menfezlerimiz var. Şöyle sürücüye, böyle cama. Şunlar zaten cama üflüyorlar. Altta burada gördüğünüz gibi genişçe de bir cebimiz var. Neredeyse torpido gibi yani. Onun haricinde şurada ön kaputumuzu açan bir kolumuz var. Hemen şurada da e, benzin arka bagaj kapağımızı ve benzin kapağımızı açan kollarımız da burada mevcut. Kap, e, koltuğumuzun ayarını buradan yapıyoruz. Yani e, bu arkaya yaslanma pozisyonumuzu ayarlıyoruz. Hemen şuradan da bunu yukarı kaldırarak koltuğu ileri geri yapabiliyoruz. Direksiyonumuz da ayarlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir ayarı var. Buradan direksiyonumuzun ayarlarını yapabiliyoruz. Aracımızın içine geçelim şimdi. Ee, İçeri geçmişken hemen şunu da söyleyelim. Direksiyonumuz gerçekten plastik, e, yumuşak plastik kaplama ama e, kaliteli bir malzeme, sağlam bir malzeme. Şu ana kadar bir deformasyon olmamış. Burada da gördüğünüz gibi kornamız ve airbag'imiz mevcut direksiyonumuzda. Onun haricinde de gördüğünüz gibi sol tarafta sinyal ve far e, kolumuz var. Sağ tarafta da e, yağmur silecek kolumuzu çalıştıran devir ayarlı kolumuz mevcut. Aracımızın göstergesi de gördüğünüz gibi böyle. Şöyle bir kontağımızı açalım. İkaz lambalarımız mevcut. Onun haricinde sol tarafta e, motor devrini gösteriyor. Ortada kilometre hızımızı gösteriyor. On, ayrıca sağ tarafta da gördüğünüz gibi üstte e, benzin depomuzun full olup olmadığını gösteriyor. Hemen onun altında da hararet e, göstergemiz mevcut arkadaşlar. Burada bir dijital saatimiz var arkadaşlar. Hemen şuradan ayarları yapılıyor. Burada hava menfezlerimiz var. Burada da gördüğünüz gibi flaşör lambamız var. Dörtlü sis lambalarımız ve arka camımızın rezidansını açan düğmemiz mevcut. Multimedyamız var burada. Bu orijinal değil, sonradan takılmış. E, kart girişi, U S B girişi falan olan öyle bir multimedya. Burada fan devir ayarımız var. Burada hemen e, gördüğünüz gibi hava akış yönümüzü ayarlayan düğmemiz var. Şu anda cama vermiş arkadaşımız. Burada da gördüğünüz gibi aracın kaloriferinin düğmesi var. Isı ayarını buradan yapıyoruz. Ee, burada bir klima düğmemiz mevcut. Buradan aracın içeriden dışarıdan gelen havanın ayarını yapıyoruz. Hemen burada da iki adet arkadaşlar bardaklığımız var. Otomatik bunlar gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel. Bardaklıklar aşağıda yok. Aşağıda olmayıp buraya koymaları aslında daha iyi olmuş. Çünkü burada daha geniş bir alan kalmış. Gördüğünüz gibi. Burada genişçe hemen şuradan şunu gösterelim önce atlamadan. Burada bir on iki volt e, çakmaklık çıkışımız var. Ayrıca çakmaklığımız da üzerinde sağlam kalmış şimdiye kadar. E, burada bir malzeme koymamız için alanımız var. Gördüğünüz gibi e, kafası birazcık aşınmış. beş ileri manuel vitesli e, vites kolumuz var. Burada bozuk para, burada da ufak tefek şeylerimizi koyacağımız gene bir alanımız mevcut. Şurada da gördüğünüz gibi el frenimiz var. Aracımızın ayrıca ön tarafında bir airbag'imiz daha var. Burada da gördüğünüz gibi torpido gözümüz var. Gerçekten e, sepet gibi kocaman bir torpido gözü var.
Torpido gözümüzde böyle arkadaşlar. Ayrıca ön tarafta gene hava menfezlerimiz. İşte gördüğünüz gibi e, kapıda e, cam otomatiğimiz, kapı kollarımız aynı sağ sol kapıda olduğu gibi hepsi mevcut. Ayrıca aracımızın tavanında bir adet de şöyle tam ortaya konumlandırılmış lamba var. Yani ön tarafta ayrı, arka tarafta ayrı lambamız yok. Güneşliğimiz de böyle. Şoför tarafında ayna yok. Öbür tarafta da ayna maalesef yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın içinde oturuyoruz. Bir çalıştıralım aracımızı. Araç çalışırken birazcık e, titreşimli çalışıyor maalesef. Sonuçta üç silindirli bir araç. Şu anda zaten araçta birazcık da vibrasyon var. Şöyle elimi direksiyona bir koyayım. Belki şu an daha iyi belli oluyordur. Birazcık vibrasyon var araçta ama tabii bu düşük devirde olan bir vibrasyon. Aracın devri yükseldikçe, yani e, yolda giderken hafiften gaza basmaya başladıkça şöyle göstereyim. Bakın şu anda titreşim durdu mesela. Ama düşük devirdeyken <laughs> maalesef araç sallanıyor arkadaşlar. Aracın dediğimiz gibi arkadaşlar, şöyle bir buradan çıkalım artık. Şu anda bizim evin bahçesindeydik. Dediğimiz gibi araçta birazcık titreşim var ama sonuçta bu araç çok fazla e, sorun çıkaran, masraf çıkaran, kullanıcısını üzen bir araç değil. Ekonomik olarak güzel. Kullanım olarak da rahat arkadaşlar gerçekten. Hani on sekiz yaşında bir araç olmasına rağmen ben şu an aracı kullanıyorum. Ve gayet de rahat yani. Tabii şu an aracı kullanıyorum deyince ben e, buraya gelirken de aracı ben aldım geldim. E, arkadaşımız Murat Yılmaz'dan e, bir iki mahalle geçtik diyeyim size yani. Kullanırken bir sıkıntısını falan görmedim aracın. Birazcık lastikleri eski, lastikleri değişebilir. De bunlar tabii aracın e, kendisiyle ilgili sorunlar değil. Dediğimiz gibi bu araç e, kullanıcısını üzmeyen ekonomik bir araç. Çok fazla e, araçta teferruat özellik yok. Bundan dolayı da çok fazla arıza yapacak bir şey de yok. Bu sebepten dolayı da dediğimiz gibi bunu bir dönem e, taksiciler gerçekten çok kullandı bu aracı. Bu arada araç gaza bastığı zaman hemen tepkisini gösteriyor yani. üç silindirli olmasına rağmen çekişi falan güzel. E, seksen iki beygir demiştik araç. Ama yani gidişi falan bence tork olarak gerçekten güzel bir değere sahip anladığım kadarıyla. Amortisörleri falan aracın biraz yumuşak. Yani e, şu anki yeni araçlara göre daha esnek bir araç. Rahat, konforlu bir araç. Yani konfor sunuyor bu da. Uzun yolda insanları üzeceğini zannetmiyorum. Çok fazla yoracak bir araç değil. Ama tabii e, ses izolasyonu birazcık zayıf gibi. Ama tabii öyle çok fazla da zayıf değil aslında. Ama e, uzun yolda bilmiyorum. İnsanı birazcık belki sesten dolayı rahatsız edebilir yani. Onun haricinde uzun yolda rahatlıkla gidilebilecek bir konforlu, ekonomik bir araç. Dediğimiz gibi bu aracı e, dediğimiz gibi bu aracı taksi esnafı bir zamanlar bayağı kullandılar. Yani ondan sonra tabii bu araçlar artık eskidiği için, yani şimdi artık taksiciler de yeni versiyon araçlar alıyorlar.
Bu araçları alırken ikinci eline özellikle çok dikkat etmek lazım. Aldığınız araç taksi çıkması olabilir. Aslında taksi çıkması araç deyince yani taksi çıkması araçlardan insanlar korkuyor ama hepsi de kötü değil bunların. Genelde taksici esnafı kendisi kullandığı araçlar da var yani. Yani kendi aracında kendisi çalışıyor adam. Bu, bu kişilerin araçları da genelde alınabilir bence. Hani taksi çıkması evet ama fiyatı da ona göre uygun oluyor. Ve satarken de tabii ki taksi çıkması diye bu araç satılmayacak diye bir şey yok. Tabii sıkıntı olabilir. Biraz yavaş gidebilir ama e, satarken sonuçta onu da e, fiyatını ona göre belirleyip satıyorsun. Ayrıca bu aracın e, bakım maliyetleri de düşük. Yani sadece e, yakıt olarak ekonomik bir araç olmasının yanında bakım maliyetleri de düşük. İşte ben arkadaşlarla konuşuyorum. Bizim arkadaşlar da var. G S C G S C Motors arkadaşlarımız var. İşte onlar da araçların bakımını falan yapıyorlar. Bu tarz araçlar da bizim çevremizde bayağı var yani. Hyundai'nin bu modeli. Bunların bakımı da benim bildiğim kadarıyla dört yüz lirayla beş yüz lira arasında değişiyor. Ee, bu da çok fa-, e, fazla bir masraf değil yani. Yani yedek parça olarak da fiyatları da çok fazla pahalı değil. Uygun fiyatları var aracın. Yedek parça fiyatları da uygun yani. Ee, aracın kendi fiyatı da olduğu gibi C segmenti bir araç olmasına rağmen bu aracın ikinci el fiyatı da e, tabii taksi çıkmaları falan biraz daha ucuz. otuz bin liralara falan bulabiliyorsunuz ama bu aracın temizini alayım derseniz iki bin üç model bir araç elli beş bin liralara kadar bulabiliyorsunuz. Tabii kilometresi çok düşükse, araç çok temizse elli beş bin liranın üzerinde de olabilir. E, şu anda iki bin yirmi bir üçüncü ayındayız. Şubat'ın, şey, Mart'ın şu an ortasındayız. Bu aracın ikinci el fiyatı da böyle arkadaşlar. Yani otuz beş bin lirayla altmış bin lira, elli bin lira, yani ortalama elli bin lira gibi diyebiliriz. Şu an içinde bulunduğumuz araç dizel bir araç. bir beş. E, bunun haricinde bu aracın benzinli versiyonları da var. Yani, e, otomatik, düz vites, manuel yani, e, seçeneğiniz de var. Onun haricinde benzinli dizel olanı var. Motor gücü olarak farklı olan versiyonları var. Yani, e, değişik seçenekler de var bu araçta. Yani isteyenler bu aracın benzinli, dizel veya daha kuvvetli veya daha düşük beygirlisini de alabilirler. Yani yarın bir gün aracı ikinci ele sattığınız zaman da çok fazla zorlanmazsınız. Bu araçların müşterileri de var. Çünkü bu araçlar gerçekten uygun fiyatlara. Yani aracın gidişi falan gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gaza bastığınız anda etkisini, tepkisini gösteriyor. Yani bakın. Şu anda gaza basıyorum. Araç yani ben gitmem falan demiyor yani, gidiyor yani. Şunu da belirtelim tabii, biz hani bu söylediğimiz fiyat seçenekleri, araçtaki ikinci el fiyatlar yani daha doğrusu, e, aracın kilometresine göre, taksi çıkması olmasına göre, e, donanıma göre benzinli, otomatik, düz vites, e, manuel vites, yani bunlar fark ediyor hepsi arkadaşlar fiyatta.
Murat Yılmaz arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Aracını incelememize izin verdi. Aracı merak eden insanlara inşallah yardımcı olmuşuzdur. Merak ettiğiniz başka konular olur da olursa onları da yorumlara yazarsanız gene size dönmeye çalışırız. Daha sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de arkadaşlar e, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Daha sonra gene sürekli araç videoları paylaşmaya devam ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz videomuzu izlediyseniz buraya kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.